İyi günler sevgili T54 izleyenleri. Bir yeni canlı yayında daha sizlerle birlikteyiz. <clears throat> Bugün yayınımızı yine YouTube üzerinden ve Facebook üzerinden sürdürüyoruz ama ben sizleri YouTube'a davet ediyorum ve YouTube üzerinden yayını izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu kanala abone olarak bize destek olmanızı rica ediyorum. Gerçekten YouTube kanalındaki abone sayımızı arttırarak daha fazla insana, daha fazla kitleye ulaşmak istiyoruz. Bu konuda bize destek olursanız ve YouTube kanalımızı tanıtmamıza yardımcı olursanız sevinirim. Hafta sonu Sakarya uluslararası bir şampiyonaya, bir dünya şampiyonasına ev sahipliği yaptı. Türkiye'de ilk kez düzenlendi bu şampiyona. BMX Dünya Şampiyonası düzenlendi. 2 haftadır bir önceki haftada düzenlenmişti. <clears throat> İki ayrı ne diyorlardı? Hatırlayamadım şimdi. İki etabı geçen hafta düzenlenmişti. İki etabı da dün düzenlendi ve gerçekten çok görülmeye değer bir yarıştı. Ben Bisiklet Vadisi yapıldığı günden beri bu yarışı merakla bekliyordum. Çünkü BMX parkurundaki yarışların görüntülerini izlemiştim ve çok heyecanlı geçtiğini biliyordum. Hafta sonu bu yarışlar düzenlendi ve gerçekten bir önceki yarışta Türkiye Gazeteciler Federasyonu seçimi nedeniyle bulunamamıştım ama cumartesi ve pazar günü düzenlenen yarışları baştan sona izleme imkanım oldu. Gerçekten çok heyecanlıydı. Sakarya'dan da çok sayıda seyirci bu yarışı, heyecan verici yarışı izlemeye gelmişti. Sakarya'nın tanıtımına önemli katkısı olduğunu düşünüyorum bu yarışların. Büyükşehir Belediyesi de bu yarışla ilgili organizasyonu gerçekten eksiksiz ve kusursuz bir şekilde gerçekleştirdi. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce ve bu yarışa, şampiyonaya katkı veren herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten Sakarya için önemli bir hafta sonu geçirdik Bisiklet Vadisi'nde. Bugün yerel gazetelerle gündemi değerlendirmeye çalışalım. Ardından bizim T54'te yayınladığımız birkaç haber var. Onlara bakacağım. Sonrasında başka diğer sitelere de bakacağım ama önce yerel gazeteler. Sakarya Halk Gazetesi, Yeni Haber ve Yeni Gün Gazetesi'nin konuğu İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Sakarya Milletvekili Ümit Dikbayır olmuş. Her üç gazetede Ümit Dikbayır'ın açıklamalarına çok geniş bir şekilde yer vermiş. Sakarya Halk Gazetesi Dikbayır'ı sürmanşetten görmüş. Konu Sakarya olunca kaçıyorlar ifadesi var. Bu ifadeyi başlığa çıkarmışlar. Ümit Dikbayır geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir konuşma yapmıştı. Hatta verdiği bir kanun teklifi oylanmıştı. Bu kanun teklifiyle ilgili yaptığı konuşmada Sakarya'nın vergi kaybından, vergi iadeleriyle oluşan bir kaybı var. Biliyorsunuz yaklaşık 2 yılı aştı. 300 milyonu buldu. 300 milyonluk bir kayıp yaşıyor Sakarya bu vergiyle ilgili, vergi iadelerinden kaynaklı bir kayıp. Bununla ilgili bir düzenleme talep etmişti Ümit Dikbayır ve kanun teklifiyle ilgili yaptığı konuşma sırasında, oylama sırasında Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Sakarya milletvekillerinin bulunmamasına tepki göstermiş. Bu haberde de bunu belirtiyor. Şöyle bir ifadesi vardı, onu size okumak istiyorum gazeteden. Dikbayır, toplantıda bir tane AK Parti milletvekili yok. Sen şimdi Sakarya'nın bu meselesinde orada değilsen ne işin var milletvekilliğinde? Meclisin gündemi var. O gündemde neler konuşulacağı yer alır. Bakıyorlar gündeme, Sakarya var, kaçıyorlar. Katılmadı demiyorum, kaçtılar diyorum. Hepsi Ankara'da dedi diye bir ifadesi var Sakarya Halk Gazetesi'nin Ümit Dikbayır'la ilgili. Yeni Haber gazetesi de Ümit Dikbayır'ın ülkede yangın var ifadesini manşete taşımış. Şöyle bir görsel kullanmışlar. Onun da spotunu okuyayım. AK Parti hükümetin ülkeyi yönetmediğini ileri sürerek insanlar intihar ediyor. Bu ülkede babaları çocuklarına mahcup ettiniz. Mutfaktaki yangın sokağa sıçradı. Ülke alev alev yanıyor. Vatandaşın AK Parti'ye güveni de inancı da bitti dedi. Yeni Gün Gazetesi bayide kalmamıştı. Buradan Basın İlan Kurumu'nun sitesinden okuyacağım Yeni Gün Gazetesi'nin manşetini. Onlar da Ümit Dikbayır'ın açıklamalarına yer vermiş. Yıkılması gereken 10.000 bina var diyor Ümit Dikbayır Sakarya ile ilgili. Sakarya'da biliyorsunuz depremle ilgili yıkılma riski taşıyan binaların yıkılması noktasında yani biz de çok konuşuyoruz, 10.000'e yakın bina olduğunu deprem uzmanları da söylüyor. Şöyle demiş: Sakarya'nın en büyük sorunlarından birinin deprem olduğunu belirten Dikbayır, Sakarya'da yarın yıkılması gereken 10.000 bina var. Allah korusun bir deprem olsun, burada binlerce insan hayatını kaybetse sorumlusu kim? Tereddütsüz bunlar derken herhalde yani AK Partilileri kastediyor. İYİ Parti'nin seçimlerde birinci olarak Sakarya'dan 4 milletvekili çıkaracağını söylemiş. Bir hayli iddialı bir söz.
Yani milletvekilleri genel başkan yardımcısı olduklarında ardından gelenleri inandırmak için böyle iddialı sözler söylüyorlar. 95 seçimlerinde 4. sırada Anavatan Partisi listesinde Aydın Zengin vardı ve öylesine inanmıştı ki seçimi kazanacağına, yani gerçekten ama birinci sıradaki Ersin Taranoğlu çok usta bir siyasetçi, ardından gelen neredeyse bütün milletvekili adaylarına seçimi kazandıracaklarına inandırmıştı ve herkes koştura koştura o seçim boyunca propaganda yapmıştı ve Ankara'ya giden de Aydın Zengin'le Ahmet Nedim olmuştu. <clears throat> Yeni Sakarya Gazetesi bu BMX Dünya Şampiyonası'nda Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yücel'in yaptığı konuşmayı manşetine taşımış. Kardeşliğin şehrini dünya tanıdığı ifadesi var. Dünya sporcuları gördü ki burası izzetin, kardeşliğin, sevginin şehri. 10 gün boyunca tribünleri hiç boş bırakmayan Sakaryalılara teşekkür ediyor, şampiyonlarımızı tebrik ediyorum dedi. Ada Postası gazetesi 2 doz aşıda yerinde sayıyor, neden gerideyiz bunu sorgulayan bir haber yapmış. Hafta sonu dün Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank Sakarya'daydı. Hendek'e geldi. Gedik Kaynak ve Döküm Fabrikası'nı ziyaret etti. Burada kaynak da yaptı bakan. Şöyle göstereyim. Onun haberine de birinci sayfada yer vermişler. Havlu attık. Adapazarı akşam haberlerinin manşeti. Anadolu Psikologlar Derneği Başkanı uzman klinik psikolog İlhan Bozkurt pandemi sürecinin uzamasıyla birlikte insanların bıkkınlık seviyesinin arttığını belirtti. Bozkurt bir nevi havlu attık diyebiliriz diye belirtti. Onu da şöyle göstereyim. Adapazarı akşam haberlerinin son okuyacağım gazete Bizim Sakarya Gazetesi. Bizim Sakarya Gazetesi de bayide kalmamıştı. Onu da internetten bulup okuyorum. Bizim Sakarya nerede? O da Dünya Şampiyonası'nın manşetine taşımış. Büyükşehir Belediyesi Ayçiçeği Vadisi'nde BMX Dünya Kupası'nın son etap yarışlarından sonra muhteşem bir final gecesi yaşandı. Bunu manşete taşımış. Gerçekten yarışlardan sonra akşamları da konserler vardı. Konserlerde de Dün akşam Emre Kaya, ondan önce de İmara konseri vardı ve Sakaryalılar her iki konserde de coşku dolu anlar yaşadılar. İyi ki varsın Kızılay, Kızılay Haftası. Dün Kızılay Haftası nedeniyle şehir merkezinde yapılan bir bisiklet turu da bizim Sakarya Gazetesi'nin sürmanşetinde yer bulmuş. Evet, yerel gazetelerin gündemi böyleydi. Ben bizim gazetede dün akşam girdiğimiz bir habere dönmek istiyorum. Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi ek bölümünde doktorlar nedense bırakıp gidiyorlar ve özel hastanelerde çalışmaya başlıyorlar. Geçtiğimiz aylarda çocuk hastalıkları uzmanlarının hastaneden ayrıldığını belirtmiştik. Çok az sayıda 6 çocuk hastalıkları uzmanı kalmıştı ve poliklinik sıkıntısı yaşanıyordu. Şimdi bir yıl içinde 10 kadın doğum uzmanının hastaneden ayrıldığı haberini yaptık. Sadece 4 kadın doğum uzmanı kalmış hastanede ve onlar da nöbet listesi hazırlayamıyorlar ve hastanede geceleri nöbetçi kadın doğum uzmanı kalmıyor. Bu da tabii ki özel hastanelerin işine yarıyor. Yani hastane yapmak bir şey ifade etmiyor. Gerçekten çok mükemmel bir hastane yapıldı. Kadın Doğum Hastanesi, yeni hastane 375 yataklı, çok modern, koridorları ferah, poliklinikleri, her şey çok mükemmel. Ama orayı yönetimle ilgili bir sıkıntı oluştuğunda da hastaları sıkıntıya düşürecek bir düzenlemeye geçiliyor ve doktorlar hastaneden ayrılıyorlar. Özel hastanelere gidiyorlar. Daha büyük kazanç ve daha rahat ortamlarda çalışıyorlar. Bu sıkıntılı sürecin atlatılması için yeni atamalar, yani o da çözüm mü? Yani tecrübeli doktorlar bıraktı. Gerçekten Sakarya'da yıllardır o hastanede hizmet veren, o bundan önceki çok kötü hastanede bile çok kötü şartlarda hizmet veren doktorlar bırakıp başka bir özel hastaneye gidebiliyorlar demek ki. Burada bir yönetimsel problem olduğunu düşünüyorum. Ben bu konuyla ilgili İktidar Partisi'nin sağlık yönetimiyle ilgili sağlık yönetimini masaya yatırması gerektiğini düşünüyorum. Yani burada bir problem var ve mutlaka çözülmesi gerekiyor bence. Birinci sayfa T54'ün manşetinde gerçekten Sakarya'da üreticiyle tüketiciyi buluşturacak bir pazar yok diyebiliriz. Normalde semt pazarlarında küçük, küçük çaplı üreticilere değer verilen semt pazarları var ama büyük çaplı bir üreticiyle tüketiciyi buluşturacak bir pazar Sakarya'da büyük eksikliği hissediliyordu. Büyükşehir Belediyesi de Camil'de Hükümet Konağı Resmi Daireler Kampüsü'nün tam karşısında bir alanda bu pazarı kurmak için çalışmalara başladı. Temel kazı çalışmaları sürüyor. Sanırım yakında da inşaat çalışmaları başlayacak. AFAD Sakarya'da 6 personel alacakmış. Bu da bununla ilgili ayrıntılı bilgi almak isteyen de T54'ün internet sitesine bakabilir. Adayorum sitesine bakacağım. Sonra LPG fiyatlarına 48 kuruş zam yapıldığı haberi var. Bu sanırım doğalgaz zamlarından sonra gelecek beklenti haberi, pardon, bu artış bekleniyor demiş bu gece yarısından sonra ama bu tür haberler kesinlik kazanıyor. Gündüzden verilen haberler gece olduğunda da yaşanıyor. Zaten 6 liraya yaklaştı doğalgaz. Bu fiyatlarla yani araba kullanmak iyice zorlaşıyor. Bir de haberlisine bakayım. Emniyetten Ekim bilançosunu manşetine taşımışlar. 1531 kişi yakalanmış, 74 tutuklama olmuş. Ruhsatsız tabanca, ruhsatsız tüfek, kuru sıkı tabanca, Sakarya sanki Teksas ve her polisin durdurduğu şahsın üzerinden bir silah çıkıyor. Bu gerçekten üzüntü verici bir durum. Sakarya Park Erenler'de, Sakarya Nehri kıyısında, elektrik santralinin hemen kıyısındaki parkta bir Luna Park yapımı ile ilgili bir ihaleye çıkılıyor. Luna Park alanının 10 dönümlük bir alan. Bununla ilgili 9 Kasım'da Büyükşehir Belediyesi ihaleye çıkıyor. Muammen bedel de yazıyordu sanırım. Yıllık muammen bedel 3 milyon 120 bin lira. 10 yıllıkmış pardon. 10 yıllık muammen bedel 3 milyon 120 bin lira olarak belirlenmiş. İhale şartnamesi ekleri Büyükşehir Belediyesi İmar ve Şehircilik Dairesi'nden alınabilir şeklinde bir haber. Başka Halk 54 <clears throat> Refiklerimizin sitelerine de bakıyoruz. Otopazarında bakan çok alan yok şeklinde bir haber yapmışlar. Onu manşete almışlar. Bunlar da Ekim ayı, bunlar 125 tutuklama demişler. Bunlar nasıl olmuş anlamadım. Evet sevgili T54 izleyenleri, bir yeni canlı yayının daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın yine 14'te buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.